Avradın elini tuttuk mu bembeyaz oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Jelixir'le yine karşımızdayız. Bu ürünü ben kendim esnaf olduğum için çok beğendim, çok övüyorum. Bundan herhangi Efendim?
Ne işe yarar Osman Ustam bu? Ne işe yarar bu?
Bu her işe yarıyor. Bütün elimizdeki leke, boya, yağ, pas, silikon, Dyson her şeye yarıyor. Bunun adı Jelixir. Söylüyorum. Bak. Jelixir. 3 tane sıktığımız zaman ne yapıyoruz? Bak. Oo. Bunu güzelce ne yediriyoruz arkadaş. Tırnak uçlarımıza kadar. Bak bunu yedir baba. Bunun hiçbir zaman vücuda zararı yok. Biz bunu 2 aydır falan kullanıyoruz. Çok güzel bir ürün. Elimiz kurudu hemen hemen %80. Bu benim amcamın oğlu. Bu aynı ürünü bu da kullanıyor vinç işinde. Bak sıkabilirsin. Tamamen elimiz boya oldu ya. İnanabiliyor musunuz? Bunu çıkartmak için tiner lazım. Saatlerce oyalaman lazım ama bu Jelixir sayesinde çok güzel oluyor. Bu kuruduktan sonra işlemeye alacaksınız. Bunun etkisi tam 4 saat, 5 saat etkisi sürüyor arkadaşlar. Zaten bir işi 2 saatte bitiriyorsunuz. Akşama kadar çalışacak halimiz yok. Gördüğünüz üzere ne kırmızı ne yeşil ne mor. Tamamen tertemiz oldu elimiz.
Jelixir.